Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte buderus logamax plus kombi nasıl çalışır, nasıl kullanılır sorularına bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Öncelikle kombinizin e, gazı açık mı değil mi bunu kontrol etmeniz gerekiyor. E, logamax plus kombi'de bu kontroller yapıldıktan sonra kombinizi on off tuşuna basarak çalıştırıyorsunuz. Kombinizi çalıştırdıktan sonra e, kombinizin bar seviyesi düşükse kombiye su basabilirsiniz. Yüksekse peteklerden su tahliye edebilirsiniz. Kombinizi yaz kış ayarını alabilirsiniz. Eğer kış ayarını almak istiyorsanız kış modunu e, seçili olduğundan nasıl haberdar olabilirsiniz? Tabii ki kombinizin üstünde kalorifer sembolü ve çeşme sembolü aynı anda bulunuyorsa kış modunu alınmış demektir. Kombinizin e, sıcaklık değerinde üstünde artı ve eksi sembolü var. Dereceleri bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Kombinizle ilgili herhangi bir sorunda buderus müşteri hizmetlerinden yetkili servis talep edebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.